Çevirmiş, bir daha kiliseye çeviriyorlar. En sonra, çok daha sonra Şehzade Korkut bir daha camiye çevirdi. Oraya girince biz anlatırız zaten. Şimdi Zincir Kıran Mehmet Bey Türbesi. Buna kümbet denir.
Biraz öne gelelim de arkadakiler gelemiyor.
Tamam. Gelin. Ben şöyle çıkayım. Şimdi sekizgen bir şey planı var bunun. Ve Selçuklu kümbetleri tarzında. Bunlara kümbet diyoruz. Mezar yapıları, anıtsal mezar yapıları. Aslında şu kitabede diyor ki Zincirkıran Mehmet Bey oğlu şehit oluyor Ali Bey. Ali Bey için yaptırdığı bir mezardır aslında. Bir tane sandukada o var, oğlu vardır. Öbür sanduka 1377'de öldükten sonra kendisinindir. Bir de bir sanduka daha vardır. O da şuradaki Mevlevi şeyhlerinden Mustafa Dede'ye ait 3 sandukadır aslında. Bu ara ara restore edilen bir yapıdır aslında. Şuradaki süslemeler aslında zincire binaen bu yuvarlağımsı olduğunu söylerler. O aşağıda liman zincirlerini kırdığı zaman onu yaptıklarını söylerler. Aslında Orta Çağ boyunca Antalya Limanı zincirle kaplıydı, kapalıydı aslında. Hatta 1470'te Papalık donanması geliyor Fatih döneminde. O zincirleri ganimet olarak alıp götürüyor. Buraya bayrak falan dikiyorlar. Antalya her zaman gözde olan bir şehir.
Zincir kırmak ne demek hocam? Yani eliyle mi?
Yok yani zincirleri mutlaka bir şekilde kırdılar yani balyozla şeyle kırıp içeri girdiler.
Gemilerle mi?
Ha şey, fethetmek.
Fethetmek yani, evet. Evet, şurada şey var. Eskiden bu sandukaların çiniyle kaplı olduğu anlatılır ama şu anda yok yani. Şu anda şeyi var. Önemli bir yapı aslında. Antalya'nın simgelerinden çok güzel bir yapı. Kesme taş yapısına sahip ve çok sade bir görünümüyle çok güzel bir mimari eser.
1200 kaç dediniz hocam?
1277.
Hocam eğer şurada sanıyorum çifte minarelerin hemen arkasında kümbetler var.
1377. Heh.
Onlar biraz daha yuvarlak.
Yuvarlak olabiliyor. Yani kümbetler, Selçuklu kümbetleri sekizgen olabiliyor, altıgen olabiliyor, yuvarlağımsı olabiliyor falan.
Sekizgen yapıda.
Ama bunun böyle şey, içten aslında kubbeli bir yapısı var ama dıştan külah biçiminde bir <laughs> şey, piramidal bir çatısı var. Şimdi aşağıya bakalım. Hiç yerimizi bozmayalım bence. Şu aşağı doğru bakalım. Bakın bu 2. Bayezid'in ilk eşi Nigar Hatun'un şeyidir, türbesidir. 2. Bayezid Fatih Sultan Mehmet'in oğluydu.
Aslında Bayezid de Eba Yezid Muaviye demektir aslında. Eba Yezid yani Yezid'in babası Muaviye demektir. Şeyde <clears throat> şimdi altıgen formda bir şeye sahip. Şehzade Korkut'u 1467 ya da 70'te doğdu bu kadın. 11 eşi vardı. İkinci Bayezid'in en büyük eşi buydu. Bu Korkut'u, Şehzade Korkut'u doğurdu ve bir de Şehzade Korkut'un kız kardeşi Fatma'yı doğurdu. Fatma Hatun'u doğurmuştu. 1503'te vefat etti bu. Şehzade Korkut o zaman Teke Sancak Bey'i. 1503'te vefat ediyor. 53 yaşında vefat ediyor. Babasının ismi Abdullah Vehbi. Abdullah Vehbi adında bir kadın yani. Biz bunun sandukasını da açtık. O şekilde bir daha eski haline getirdik zaten o kazılarda. Bu restorasyon öncesi elimizden geldiğince düzgün bir çalışma yapmaya çalıştık. Şimdi şey var. Tabii daha sonra Yavuz Sultan Selim kardeşi Şehzade Korkut'u öldürdü Korkuteli'nde. 19 kardeş ve yeğenini öldürdü Yavuz Sultan Selim. Tahtı ele geçirip.
Hocam Yavuz'un ölümden sonra oturup ağladığı söylenir. Gerçek midir?
Ağlıyorlar tabii. Ağlamaz mı?
Efsane midir?
İnsan kardeşini ve yeğenlerini öldürüyor yani evlat gibi. Bazen evladını bile öldürdükleri işte Şehzade Mustafa yani.
Çok hoş.
Ama Osmanlı bizim gibi bir sistem yok aslında. Belki bizim gibi bir seçim sistemi olsaydı bunu yapmazlardı. Adamlar sistemsizlikten bunu yapıyor. Şimdi kardeşler arasında çatışma, bunu Kanunname-i Ali Osman yani Fatih'in aslında kanunnamesidir.
Fatih'ten çıkıyor evet.
Yani kardeşin katli vaciptir diyor devletin bekası için. Çünkü bunlar Fatih'in babası, dedesi şeyi yaşıyor. Birinci Mehmet. Fetret döneminde kardeş kavgasının ülkeyi ne hale getirdiğini biliyorlar yani. Mecburen ama daha sonra Sultanahmet Ekber Erşek sistemini getirdi. Büyük ya da akıllı olan şeyini getirdi. Ama o zaman da biraz düşme oldu. Fakat çok acı bir şeydir yani bu. Ve bir de kan kutsal olduğu için kut inancı gereği genelde bahçıvanlara boğdururlar. Sicimle. Kanı akıtmazlar yani. Bu arada Şehzade Korkut'un ismini de dedesi Fatih Sultan Mehmet vermiştir. Dede Korkut'tan gelir ismi. Şehzade Korkut. Fatih yedi dil bilen olağanüstü bir beyin ve çok okuyan bir insan yani. Çok olağanüstü. Dede Korkut hikayelerini daha biliyor. Torununa da o ismi veriyor yani Korkut. Neyse gidelim.
Ben bu kadar kemik mi çıktı?
Evet.